Biz geliyoruz, yeniden refah geliyor, milli görüş geliyor. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu ülke bu millete bir huzur gerek. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek. Gönüllere huzur veren bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha.
Selam olsun sevdamıza, selam olsun sevdalılarımıza. Bizim sevdamız Mehmet Akif'lerin, Necip Fazıl'ların, Sezai Karakoç'ların, Erdem Beyazıt'ların, Nuri Demirağ'ların, Nuri Killigil'lerin, Vecihi Hürkuş'ların, Necmettin Erbakan'ların tam bağımsız ve güçlü Türkiye sevdasıdır.
Duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha. Bu ülke bu millete Erbakan gerek.